Merhaba değerli izleyenlerimiz. Bugünkü bölümümüzde Mez'in şanzıman yağı nasıl boşaltılır? Bunu ele alacağız. Bunu soran arkadaşlar vardı. Birkaç kilometre motorunuza binip şanzıman yağının ısınmasını sağlayıp daha sonra tahliye etmeniz lazım şanzıman yağını. Yoksa biraz bal kıvamında olur, akmaz. Kullanacağımız aletler 19 anahtar. İhtiyacınız olan şöyle bir tava. Şuna benzer bir tavaya ihtiyacınız olur. Boş yağ bidonu gibi, yağ kabı gibi tekrar kolay dolum yapabilmek için böyle kaba ihtiyacınız olur. Şanzıman yağını nereden boşaltıyoruz? Şanzıman yağını boşalttığımız tapa hemen alt tarafına dönüyorum. Şurada arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bu tapadan şanzıman yağını boşaltacağız. 19 anahtarla tutan o somunu, o tapayı söktüğünüzde içinden bir adet yay ve bilye çıkacak. Onun için altına böyle tava benzeri bir eleman koymanız iyi olur, uygun olur. Dolumdan önce onları yerine geri monte ederek dolumunuzu yapacaksınız. Onları kaybetmemeniz lazım. Sökmeye geçebiliriz arkadaşlar. Evet. Kolayca çıktı. Şişelerimizi hazırlayalım. Böyle de bir huni koyarsanız, yanınızda böyle bir huni de bulundurursanız doldurmak kolay olur. Evet. Şimdi bilyemizi ve tapamızı çıkardık. Sıra yağımızı boşaltmakta. Arkadaşlar yağı buradan boşaltıyorsunuz. Yavaş yavaş boşalıyor ve aktı. Şimdi tavaya akanı da tekrar şişeye geri dolduracağımız için biraz daha yanaşsın. İşte böyle eliniz kolunuz yağ olur. Yanınızda bir bez bulundurmanız lazım.
Bu şanzımanın yağının kokusunu sevmiyorum. Peki kullanacağımız yağ nedir? Kaliteli bir yağ, EP80 şanzıman yağı, dişli yağ daha ziyade. Şimdi motorumuzu sağa sola eğerek kameramızı uzaklaştıralım. Tamamen boşaldı gibi. Bunu sağa sola eğecek olursak eğer daha fazla yağ çıktığını görürüz. Şimdi şunu da söyleyeyim. Bu yan tarafta bir kontrol vidası var. Şurası. Bunu gevşettiğinizde buradan yağ çıkıyorsa yağ seviyeniz iyi demektir. Yağını da buradan kontrol edeceksiniz arkadaşlar. Bakın. Yağını buradan kontrol etmeniz lazım. Ben tabi boşalttığım için şimdi belli olmaz. Buradan yağ geliyorsa sorun yok demektir. Bakın. Tamam. Yağını boşalttığımız için, yoksa buradan yağ çıkması gerekirdi. Bunu geri takabiliriz. Gördüğünüz arkadaşlar, şanzıman yağı bu şekilde boşaltılıyor. Gayet basit, kolay. Burada dikkat etmeniz gereken tek şey sadece boşaltım işlemine başlamadan önce motorunuza bir süre binip motoru ısıtıp şanzıman yağının viskozitesinin düşmesini, yani cıvımasını sağlayacaksınız. Ve ondan sonra boşaltacaksınız arkadaşlar. Evet. Tavanın içinde şu tapamız, içinde bir yay var. Arkadaşlar şu da bilyesi. Bunları kaybetmemeye çalışın. Kaybetmemeye özen gösterin. Peki bunu nasıl takmamız lazım yerine? Bilyeyi yayın üstüne denk getiriyoruz. Bilyeyi de böyle elinizle destekleyerek bunu geri takıyorsunuz buraya. Bu somunun başını yarım yapmışlar. Bu da şu demektir. Yani bunu yapan arkadaşlar bu somunu fazla sıkmanızı istemiyor demektir. Fazla abanmayacaksınız. Tamam, sıkıldı. Daha fazla sıkılmayacak bu. Yoksa başı yalan olur. Yeteri kadar sıkıldı zaten o.
Gördünüz mü o tapayı? Bu tapa. Buradan şu öndeki, arkada da bir tane var da onu çıkarmıyorsunuz. Tam ortadaki tapa. Evet arkadaşlar. Yağımızı tamamen boşalttık arkadaşlar. Ve şanzımanın yağ dolumuna geldik. Şimdi yağ dolumu şu şekilde olacak. Eğer motorun dolumu sıfırdan yapılıyorsa, yani motor komple açıldı, şanzıman yağı tamamen boşaltı ve yeniden sıfırdan bir dolum yapılıyorsa eğer, yani şanzımanın haznesi ve dişlerin arası tamamen boşsa 900 mililitre yağ koyacaksınız. Dönem içinde hani tapayı açıp az önce gösterdiğimiz gibi tapayı açıp oradan boşaltıp üzerine tekrardan dolum yapacaksanız 700 mililitre arkadaşlar. Fazla yapmayın. O da şanzımanı sıkıştırır yani. Tapamızı alıyoruz. Buraya bir huni koyuyoruz. Ve doluma başlıyoruz. Yağımız EP80 diye geçiyor. Dişli yağ. Yani 75'e 90 falan da olur. Bunu yavaş yavaş dolduralım. Huni biraz eğri durdu. Tamam. Aydınlatmayı şu taraftan verelim. Yavaş yavaş arkadaşlar. Ben yan dişli kapağını da açıp orada da küçük bir işlem yaptığım için yağın yani %95'ini boşalttım diyebilirim. Onun için ben biraz daha fazla dolduracağım şimdi. Tabii yağ soğuk olduğu için biraz bal kıvamında. Pek akışkan değil yani bu dişli yağ. Evet, sezona dop dolu girmiş olduk. Yeni karbüratör, avans ayarı, platin ayarı, bunlar yapıldı. Balatalar yenilendi.
22 diş sayılı ön dişliyi tekrar geri taktım arkadaşlar. 19'u çıkardım. Yani son hızını etkilediği için. Egzozumuzu temizledik. Ve şanzıman yağımızı sıfırlıyoruz. 2T yağımızı doldurduk. Gaz halatını, jikli halatını ve yağ halatının boylarını güzelce ayarladık. Tam sıfır. Yani şu an için motorumuzun pek bir eksiği kalmadı. Yani sadece kozmetik eksiklikler var. Arkadaşlar dediğimiz kadar yağ koyduk. Evet, tamamen süzülmesini bekleyelim. Evet. Gördüğünüz üzere yağımızı koyduk. Hunimizi alalım. Yağ döktüğümüz yeri silelim. Ve daha sonra tıpasını kapatalım. İşte olay budur. Gördüğünüz şanzıman yağının nasıl doldurulduğunu, bunun gibi motorunuza bakım yaparken size yol gösterecek bazı videolar gelecek yakın zamanda. Daha kapsamlı bir video hazırlamayı düşünüyorum. Videomu beğendiyseniz like atmayı, dostlarınızla paylaşmayı unutmayın. Yeni video duyurularımızı Instagram'dan takip edin. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.